Karantina günlerinden herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Uzun zamandır görüşmüyorduk bildiğiniz üzere. Ee, kameranın karşısına geçmek için benim üşengeçliğimi bayağı bir zorlayarak kırmam gerekiyor maalesef. Ee, yorumlarda bu arada sizinle tabii konuşmaya çalışıyorum. Hani yorumlarınıza cevap vererek YouTube'dan kopmuyorum. Ee, bayağı bir ilk önce sekizinci sınıflara ve L G S'ye biraz değinmek istiyorum. sekizinci sınıf arkadaşlar şu anda çalışma temposunu asla bırakmamaları gerekiyor aslında. Çünkü hani bana yazıyorlar böyle konular azaldı, şu anda ne yapmamız gerekiyor? Hani müfredat değişti. Bildiğim üzere sadece birinci dönemin müfredatı çıkıyor şu anda ve konular gayet azalmış durumda. Bana soracak olursanız şu anda düzenli bir program yaptığınız sürece hani çok fazla böyle yoğun olarak ders çalışmanızı tabii ki isteyemeyiz. Çünkü hani evde kalmanın verdiği rehavet olsun, onun dışında okula gitmiyoruz. Hani düzenli bir yaşamımızı sadece kendi içimizde sağlamamız hani gerekiyor. Onun için size şu anda düzenli bir program yapıp o programa uymanız yeterli diyorum. Biz şu an mesela Abdülsamet'le bir program hazırladık. Ben ona fen ve matematik anlatıyorum. Konulara en baştan başladık. Konuyu bitirdikten sonra da testini veriyorum. Testte yapamadığı soruları beraber çözüyoruz. Evde ona ben yardımcı oluyorum. Siz de mesela aile bireylerinizden yardım alabilirsiniz bu süreçte. Ya da öğretmenlerimiz bizi hani okulda oldukları gibi şu anda da bırakmıyorlar. WhatsApp üzerinden de öğretmenlerinize sorularınızı atarsanız onlar eminim ki yardımcı olacaklardır size. Ve şey mesela canlı dersleriniz devam ediyorsa da zaten oralara girerek de hani öğretmenlerinizle konuşabilirsiniz. Onlara sorularınızı atabilirsiniz. Yardımcı olacaklardır eminim ki. Başka bir konuya geçecek olursak şu anda karantinanın yirminci gününe aşkın günlerini yaşıyoruz. Artık saymayı bıraktım yani ben de. Ve şu anda kafamda aslında bir sürü video fikri var. Film önerileri olsun, kitap önerileri olsun. Hani sizin işinize yarayabilecek şeyleri paylaşmayı istiyorum bu süreçte. Hani boş kalmamamız açısından, sürekli e, uyumamak açısından. Gerçi şu anda uyumaktan bile sıkıldığımız günlerin içindeyiz ama olsun. E, film önerileri, kitap önerileri, hani resim videoları atabiliriz bu süreçte. E, zevkle izleyeceğinizi hani e, umuyorum onları. Çünkü hani şu an araştırıyoruz işte filmler bitmek üzere, böyle hani bizim e, ilgimizi çeken filmler. E, insanların videolarına giriyoruz işte hangi filmleri izleyebiliriz, hangi kitapları okuyabiliriz diye.
E, ben de öyle videolar çekmeyi istiyorum inşallah. Onun dışında e, do it yourself, doğru mu okudum bilmiyorum. E, o tür videolar da çekmeyi düşünüyorum. Hani e, şu anda evde boş bırakmamaya çalışıyoruz kendimizi. Dersin dışında ya da uyumanın hani dışında neler yapabileceğimizi ben de size aslında birazcık göstermek istiyorum. E, dersen hani derseniz ki siz ne yapıyor, şey sen ne yapıyorsun, hani bu süreci nasıl geçiriyorsun diye. Valla e, şu karantina başladığından beri böyle doğru dürüst bir şey yapabildiğimi ben de söyleyemem. Çünkü hani böyle bir bir anda boşluğa düşmüş gibi olduk. Neye uğradığımızı şaşırdık ki e, bu süreçte gayet normal olarak e, değerlendiriyorum ben bunu. Hani çünkü daha önce hiç karşılaşmadığımız bir durum. Ee, okullar tatil olsun diye dua ederken böyle bir anda okullar tatil oldu. Ama şu anda da dışarı çıkmak istiyoruz. Hatta okula gitmek istiyoruz. Onun için böyle garip bir durumun içine düştük. Bir an önce kendimizi toparlayıp evde en azından kendimize vakit ayırabilmeyi e, öneriyorum ben size. En azından bu fırsatı e, güzel değerlendirebilmeyi öneriyorum. Böyle benim diyeceklerim bu kadar. Şimdi birazcık ev içinde neler yaptığımla ilgili kısa kesitler izleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.